Ee, ben böyle kimse duymasın, görmesin istedim. O yüzden sizinle burada buluşmak istedim. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Böyle sürpriz bir organizasyon yapmak istiyorum. Bizim Şevkat'le özel bir günümüz var da yarın. Ee, aslında bizim uydurduğumuz bir gün yani fasulyeden yıl dönümü diyoruz biz. Ee, burayı kullanabilir miyiz?
Tabii ki yani istediğin gibi kullanabilirsin Esin'cim yani. Sormaya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Aa.
Yani Bozkır'cığım son yıllarda senin bizim evlilik yıl dönümümüzü bile hatırladığın yok. Bak herkes fasulyeden günlerini kutluyor. Ne güzel.
Benim de kafamda bir şeyler var Gülpericiğim, merak etme. Büyük bir organizasyon düşünüyorum.
Ay sahi mi? Ah canım günahını aldım demek ki.
Hatta şöyle düşünüyorum, herkesi çağıralım.
Ha, çağıralım tabii. Ay, hatta benim kaynımın görümcesini de çağıralım. Geçen gün telefonla konuştuk. Yani hiç ortada bir şey yokken böyle özel gün falan. Kocası güzel bir bilezik almış böyle. Bana söylüyor bunları. <laughs>
Çağır Gülperi, herkesi çağır. Donatalım anasını satayım.
Ay donatalım donatalım ne güzel.
Ya sonuçta bir anma gecesi düzenlemiyor muyuz? Öyle bir anma gecesi yapalım ki el alem bir gece görsün be.
Anma gecesi ne anıyoruz biz? Ne anması?
Gülperi, ben seninle evlenerek var ya, özgürlüğümden, huzurumdan kaybettim ya. Ne yıl dönümü? Ben yapsam yapsam o günü anma gecesi yaparım.
Öyle mi Bozkır Bey? Bugünü de tarih olarak not alın. Bugünü de ileride bir anma gecesi olarak kutlarsınız. Olur mu?
Kullan Esin'cim, istediğin gibi kullan. Ne istiyorsan yap. Eğer yardım gerekirse ben buradayım.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Sevgilim, ben de seni arıyordum.
Hayırdır? Ters bir durum mu var?
Hayır, aksine güzel bir durum var.
Ha, iyi.
Ben diyorum ki yarın akşam bir kutlama yapalım.
Yapacağız hayırlısıyla.
Sen aklında mı tutuyordun böyle?
Ya aklımda tuttum tabii, lafa bak yani. Unutur muyum hiç? Ben her günü unuturum, o günü unutmam.
Ama sen çok romantiksin.
Romantik mi? Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Başkası olsa fanatik falan derdi. Romantik ha? Çok hoşuma gitti.
Olur mu öyle şey sevgilim? Yani yarını hatırlamakla benim gönlümü bir kez daha fethettin.
Allah'ım neler duyuyorum. Rüyada mıyım ben, neyim ya? Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ruh ikizi olduğumuzu bir kez daha ispat ettin yani. Vallahi tüylerim diken diken oldu ha.
Ya ben de çok heyecanlandım şimdi. Ya ikimiz birbirimizden habersiz yarın akşam için kutlama planlıyormuşuz. Yani böyle çok daha romantik oldu.
Ya bu Esin'e ne oldu böyle? Offside'ı bilmeyen kız birden Beşiktaş maçını romantizmin doğru ilan etti la. Allah şu kadınları anlamak evrenin sırlarını çözmekten daha zor ha. Ey Einstein! Ey Freud! Çınladı mı la kulaklarınız?
Hayırdır la Şevkat? Einstein, Einstein öyle adamlarla konuşuyorsun. Medyum mu oldun la?
Yok kardeş, mutlu oldum.
Ha, e kardeşim bize de söylesene mutluluğun sırrını. Bizim neyimiz eksik ya?
Kafa.
He?
Kafa, kafa. Kafanız eksik. Oğlum siz bir misiniz la koskoca Einstein'la Freud'la? Laf.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Tuz da verin mi?
Yok, istemiyorum. Ben senin böyle şeylere önem verdiğini bilmiyordum. Bayağı şaşırttın beni.
Aşk olsun ya Esin. Ya sen ne zaman benden bir şey istedin de ben yapmadım ya? Bak hatta istemeden yaptım ya, verdim ekmeği.
<laughs> Yok, ben onu demiyorum. Yarını diyorum.
Ha o mesele.
Ne kadar çok anı birikmiş değil mi?
Hakikaten. Ya tam anılar geçidi olmuş.
Seninle aynı hayalleri paylaşmamız ne kadar güzel. Değil mi sevgilim?
Evet. Evet ya, gerçekten de çok güzel. Ya tadından yenmiyor o derece.
Demişken o zaman ben de sürpriz tatlıyı getireyim.
Bir dakika ya. Ben tatlı diye senin gözlerine bakarım diyordum ama.
O kadar kolay olduğunu bilseydim uğraşmazdım ben çikolatalı pasta yapmakla.
Kolay mı? Kolay mı oldu sanıyorum? Ben o gözlere bakmak için ne kadar bekledim biliyor musun sen? Hatta seni tanımadan önce bile bekliyordum. Ya içimde bir boşluk vardı. O boşluğun dolmasını bekliyordum.
Doldu mu peki şimdi?
Olmaz olur mu? Da e, tabii sen yine de tatlıyı getir ya. Sonuçta aynı hayaller.
Ver. Tabağı ver. Ben çok heyecanlıyım bu akşam için Şevkat.
Vallahi aynen ben de öyle ya. Aşırı heyecan var yani.
Ne olmuş onların ayaklarına öyle?
Bu akşamın şerefine işte.
Sen bu akşam için tavukları mı süsledin? Ne kadar ince ruhlu bir adam oldun sen ya. Ya düşünüyorum da ne kadar çabuk geçti değil mi bir yıl?
Ay yok, bir yıldan çok oldu canım.
Yok canım, ben baktım tam bir yıl olacak bu akşam.
Olur mu? Ya Beşiktaş'ın bu aşamaya gelmesi epey yıl oldu. <laughs> Ben nereye bileceksin ya?
Hangi aşamadan bahsediyorsun sen tam olarak?
Şampiyonlar Ligi işte. Beşiktaş.
Ben de diyorum ki Şevkat ne kadar tatlı. Bizim fasulyeden yıl dönümümüz için tavukları bile süslemiş. Ama öyle değilmiş, sen tatlı falan değilmişsin.
Hayır ben de yani maç için bu kadar heyecanlanmana şaşırdıydım. Ama gördün yani nasıl hoşuma gittiydi. Ama biliyorsun yani işte mevzu Beşiktaş olunca benim için akan sular duruyor.
Yahu sevgilim, ben sana Beşiktaş'tan vazgeçme diyorum. Alt tarafı bir maçı seyretmeyeceksin. Yani o da bizim özel bir günümüz için.
Ya Benim için seninle geçirdiğim her gün özel Esin. Ben birini diğerinden üstün tutmuyorum ki.
Ben tutuyorum. Ben fasulyeden yıl dönümümüzü diğerlerinden üstün tutuyorum ve kutlamak istiyorum. Ya ayrıca hatırlamıyor musun? Biz söz vermiştik. Her sene en sıradan günümüzü kutlayacaktık.
Ya hatırlamaz olur muyum? Gayet iyi hatırlıyorum. Da işte böyle zamanlamasal bir sıkıntı oldu. Yani onu da bir çözersek hallolacak. Hatta başka günlerimizde kutlayak. Mesela senin benim eve ilk yaktığın gün. Mesela o da benim için çok özeldi.
İstemiyorum. Ben fasulyeden yıl dönümümüzü kutlamak istiyorum.
Ya kutlayak. Kutlayak da tam gününde kutlamak şart mı? Yarın kutlayak. Fasulyeden günümüzün ertesi günü şeklinde kutlarız. Ya sen hiç duymadın mı geçmiş bayramımız mübarek olsun diye bir laf?
Ya sen beni hiç anlamıyorsun Şevkat.
Vallahi anlasam da Beşiktaş, anlamasam da Beşiktaş. Esin kusura bakma yani. Ben de buyum. Sen de beni böyle kabul edeceksin.
Tamam. Ettim.
Nasıl et? Ne? Bu etmiş halin mi bu? Bu etmiş halin mi? Etmemiş halini merak ediyorum bu etmiş halinse. Ne var lan?
E, bebişim hani yardıma ihtiyacım varsa bir şekil yapabilirdim yani.
Ya yürü git bak işine ya.
Allah Allah.
Beşiktaş!
Allah bana da iyilik yaramıyor ya. Şaşırdı yine ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.